Bir varmış, bir yokmuş. Kocaman bir şehirde Cesur Polis Ayşe adında çok sevilen bir polis varmış. Ayşe çocukları çok severmiş ve her zaman onlara yardım edermiş. Bir gün şehrin en sevimli mahallelerinden birinde Küçük Ali adında bir çocuk yaşamaktaymış. Ali'nin en sevdiği oyuncak mavi bir arabaymış. Bir sabah Ali arabasının yerinde olmadığını fark etmiş. Çok üzülmüş ve hemen annesine koşmuş. Annesi, "Merak etme Ali, cesur polis Ayşe'ye gidersek bize mutlaka yardım eder" demiş. Ali ve annesi hemen polis karakoluna gitmişler. Cesur polis Ayşe, Ali'yi ve annesini gülümseyerek karşılamış. Ali olanları anlatmış ve Ayşe, "Endişelenme Ali, ben ve arkadaşlarım hemen araştırmaya başlayacağız" demiş. Ayşe ve ekip arkadaşları mahalledeki herkese Ali'nin mavi arabasını sormaya başlamışlar. Ayşe parkta oynayan çocukları da ziyaret etmiş. "Ali'nin mavi arabasını gören var mı?" diye sormuş. Çocuklardan biri, "Ben dün parka gelirken gördüm ama nereye gittiğini bilmiyorum" demiş. Ayşe izleri takip ederek parktaki kaydıraklara doğru yürümüş. Orada küçük bir çocuğun mavi bir arabayla oynadığını görmüş. "Merhaba, bu araba senin mi?" diye sormuş. Küçük çocuk utangaç bir şekilde, "Hayır, yerde buldum" demiş. Ayşe, "Bu araba Ali'ninmiş, onu çok özlemiş" demiş ve küçük çocukla birlikte Ali'nin evine gitmişler. Ali mavi arabasını görünce sevinçten havalara uçmuş. "Teşekkür ederim Ayşe, sen gerçekten çok cesur ve yardımsever bir polissin" demiş. Ayşe, "Önemli değil Ali, her zaman yardıma hazırız. Unutma, polisler her zaman senin yanında" demiş. Böylece Ali arabasını geri almış ve tüm çocuklar Ayşe'yi daha da çok sevmişler. Ayşe ve arkadaşları çocukları korumaya ve onlara yardım etmeye devam etmişler. Ve masal burada sona ermiş.